PKX'de oynuyoruz. Benim oyun kasıyor arkadaşlar. Her zamanki gibi kasıyor benim oyun.
Merhaba, nereye gidiyorsun?
Evet. Arkadaşlar, şimdi buradan arkadaşlar ne çıkıyor? PKX'de biliyorsunuz oyun oynuyoruz.
Ben de yiyorum arkadaşlar. Aa, ben de köpek balığına dönüştüm.
Arkadaşlar, o köpek balığına dönüştü, ben Godzilla'ya dönüştüm. Tipime bakar mısınız, ne kadar masum. Neden ben de şey kaykay vardı. Arkadaşlar, bu arada arkadaşlar bunu ben arkadaşlar parayla aldım. Yani gerçek Türk lirası sanmayın.
Arkadaşlar.
Gel evimize gidelim mi? Eve gideceğim.
Gidelim. Benim evime gidelim. Benim evime.
Tamam ya, ben ilk önce kendi evime gidiyorum arkadaşlar. Benim evimi gösteriyorum size.
Ben de geliyorum arkadaşlar. <laughs> Aa,
Bakın, benim evim burası.
Sen Sen beni mi ettin az önce?
Arkadaşlar. Hayır. Bak şimdi arkadaşlar. Senin boyun nasıl uzuyor?
Ne?
Senin boyun nasıl uzuyor? Arkadaşlar, burada çok güzel bir oyuncu bilgisayarım var, bakın. Burada oturup oyun oynayabilirsiniz mesela. Şu an ben oynayacağım. Craftlands.
Arkadaşlar, ben kendi evime gidiyorum. Ağlayarak.
Ben de gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Benimki birazcık geç çıkıyor. Hadi.
Benim telefonum donuyor şu an. Artı şey şu an benimki ne?
Arkadaşlar, ben bisikletime
Şu an benim telefonum 6 FPS dönüyor. Şuna bakar mısın, 6 FPS dönüyor telefonum. Seninki karşıda, senin evin silinmiş.
Yo.
Nerede?
Gel. Ha, nerede? Ha, gel. Gel yanıma gel.
Neredesin ki?
Buradayım, gel bak. Allah bismillah. Bak, ben bisikletime bindim.
Lan ben başkasının evine girdim. <laughs> Hayır.
Arkadaşlar, şu anda hayal kırıklığı. Ya!
Ha bak. Oğlum, bu nasıl bir ev lan? Eve bak.
Hadi gel, çık dışarı.
Tamam.
Ben seni kapıda karşılayacağım. Arkadaşlar, gerçekten hayal kırıklığına uğradım.
Neredesin oğlum?
Buradayım. Hadi gelsene, bir saat bekletme beni. Arkadaşlar, video bitmeden beni hayal kırıklığına.
Nerede ya? Arkadaşlar, Bilge'nin evini bulursa sevinirim. Nerede acaba?
Arkadaşlar. Bak, şu ev var ya, onun yanında benim.
Nerede oğlum? Ha, dur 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 dur, gördüm gördüm gördüm. Arkadaşlar, gördüm. Bakın karşıdaki pembe ev.
Hadi Gelin gel gel.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar mavi pedi varmış arkadaşlar. Bilge'nin. Ben uzun zamandır oyuna girmiyorum. İki seviyeyim ya.
Gerçek adımı kullanma.
Niye?
Gerçek adımı kullanma.
Niye oğlum?
Bilge diye.
Niye oğlum?
Tamam hadi.
Gel.
Arkadaşlar bu arada benim adım Bilge. Bilge.
İşte gerçek adını kullanma diyorsun ama gerçek adını söylüyorsun.
Ya.
Ben senin bebek beşiğine yatıyorum.
Ya ben bebeğim.
Oğlum üstünde demir kıyafetlerle yatıyorum.
Ya ben bebeğim. Çık oradan ya.
Al gir be, yemedik. Durun.
<laughs>
Lan tamam dur lan. Oha.
Arkadaşlar ben petime biniyorum.
Ben de üzülüyorum lan o zaman.
Bana mama ver. Bana mama ver.
<laughs> Arkadaşlar.
Bana mama ver.
<laughs>
Arkadaşlar videoda şu yaptıklarına bakın.
Telefon istiyorum ben, telefon ver.
Al.
Telefonunu ver.
Al bak.
Bir dakika. I am like.
Arkadaşlar ben hiç kesmeyeyim. Arkadaşlar hadi siz de petinizi binin ve benim evime gelin.
Sen şuna bak. İle.
Arkadaşlar ben dışarıdayım. Arkadaşım farkında bile değil.
Yok farkındayım onsuz zaten. Sen yoksun ki. O yüzden farkındayım.
Arkadaşlar beni asla bulamayacak.
Bir şey diyeceğim. Labubu var mı sende çok?
Var.
Ne kadar var?
Bir.
Ana.
Labubu
İki tane olsa verir miydim ona?
verirdim.
Tamam.
En nadir olanı mavi olan var bende.
Bende hiç labubu yok.
Hey! Beni bekle bekle.
Arkadaşlar robotu kaldırmışlar herhalde. Robot nerede lan?
Bakın. Dönüştüm. Yeah!
Bir dakika dur ben şunu şimdi.
Arkadaşlar telefonu bıraktım, hemen alayım şöyle. <laughs> Arkadaşlar farkında değil, onun karakterini bir şeye döndü. Bu arada arkadaşlar farkında değil, ben onun karakterini cüceye dönüştüreceğim. Abi! Oldu.
Tamam. Aa, çok komik bir şey yaptım sana. Ne yaptın?
Ya arkadaşlar bu ne?
<laughs> Arkadaşlar gördünüz değil mi ne yaptığımı?
Bir arabam var.
Arabam benim arabam.
Yok.
Bak bak bak.
Sen neyle alıyorsun lan onları? Kaç lira mesela bisiklet?
Para.
Kaç lira işte? 310. Şu parayla yoksa bu parayla mı? Şu. Arkadaşlar bence kaydıralım çünkü benim 60 FPS donuyor. Anne 60 FPS donuyor. Şuna bakar mısınız? Şuna bak, telefonun donması. Arkadaşlar bu video buradan olsun. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Yakında Onurcan da gelecek. O yüzden arkadaşlar bekleyin arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay bay.